Kızlar herkese merhaba. Şöyle akşama çok güzel bir tatlı yapalım. Malzemelerimi hemen göstereyim. yüz gram margarin, bir çay bardağı iri çekilmiş ceviz, bir çay bardağı tahin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı sirke. Burada da unumuz var. iki buçuk su bardağına yakın un ekleyeceğim. Kontrollü ekleyelim. Normal kurabiye hamuru gibi bir hamur elde edeceğim. Bütün sıvı malzemelerimi ekledim. En son cevizini de ilave ettim. Şimdi ununu ve kabartma tozunu ekleyip güzelce yoğuracağım. Tam üç su bardağı un girdi. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Bu şekilde bir hamur elde ettikten sonra fırın tepsisine yayacağım. Hamurumu fırın tepsime yerleştirdim. Şöyle çatal yardımıyla şu şekilde uzun çizgiler atıp önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecelik fırına gönderiyoruz. Ee, altında üstünde bayağı bir şekilde kızarıp gelmesi gerekiyor. Tam istediğim gibi kızardı. Şöyle şurada şerbetim var. Şerbetim kıvamı da çok güzel. İçerisine yarım çay bardağı pekmezi ilave edip karıştırdıktan sonra şerbeti üzerine gezdireceğim.